Geleneksel Nevruz ateşinden atladılar, demir dövüp yumurtaları tokuşturdular. İstanbul'da Nevruz kutlamalarının adresi Topkapı Meydanı Kültür Merkezi'ydi. İstanbul Valiliği ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ortak organizasyonuna katılım yoğundu. Kutlamalar Vali Mutlu'nun Nevruz duasını okumasıyla başladı.
Ve dünya, tabiat bugün yeni bir güne, yeni bir mevsime uyanıyor. İşte Nevruz böylesine keyifli bir gün.
Geleneksel Nevruz ateşi yakıldı. Vali Hüseyin Avni Mutlu protokol üyeleriyle el ele tutuştu, Nevruz ateşinin üzerinden atladı. Vali Mutlu ve beraberindekiler demir dövdü, ardından rengarenk yumurtalar tokuşturuldu. Kutlamalara on altı ülkeden tam iki yüz elli altı sanatçı katıldı. Kırgızistan, Çuvaşistan, Bosna Hersek, Gagavuzya ekipleri ve Kerkük'ten gelen Türkmenler dans gösterileri sundu. En çok alkışı ise Türkmenlerin hareketli dansı aldı.